Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle domates soslu patates kızartması yapacağız. Bunun için üç tane patates aldım ben. Sosu içinde iki tane rendelenmiş domates, birkaç acı biber, bir dal da taze sarımsak. Kuru sarımsak da olur. Ben bugün taze kullanıyorum. Patateslerimi yıkadım, kuruttum. Çok ince olmasın, yumuşak kalsın diye çok ince olmadan yarım ay şeklinde doğruyorum patateslerimi. Patatesimi doğradım. Şimdi kızartmaya başlıyorum arkadaşlar. Başlamadan önce kızartacağım kadar patatesin üzerine biraz tuz atıp karıştırıyorum. Hepsine birden tuz atmayın. Çünkü bekleyince patates sulanır. Sulanan patatese yağ atınca yağı sıçratır. Kızartması hem zor olur. Şimdi bunu yağa götürüyorum. Patatesleri tek tek atıyorum. Çıtır olsun diye. Patatesler kızardığı yerde bir yandan da sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Bunun için dört tane acı biber. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Acı sevmiyorsanız hiç biber koymayabilirsiniz. dört tane acı biberimi halka halka doğruyorum ben. Sarımsağımı, bir dal taze sarımsağımı. Kuru da koyabilirsiniz. Kuru daha güzel olur ama ben bugün evde taze sarımsak vardı. Onun için taze sarımsak koyuyorum. Şimdi sırayla bunları yağda soteleyip sosumuzu yapacağız. Başka bir tavamın içine iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koydum. Şimdi bunu yağda ısıtacağım. Üzerine biberimi, ondan sonra rendelenmiş domatesimi, en sonunda sarımsağımı ekleyeceğim. Yanan yağımın içine biberimi attım. Biberi hafiften soteleyeceğim arkadaşlar. Biberler biraz solduktan sonra iki tane rendelenmiş domatesimi koydum sosumun üzerine. Bu sos çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin bence. Sarımsakla, baharatlarla harika oluyor bence. Patateslerim kızardı. Şöyle yağlarını süzerek tabağıma alıyorum.
Evet, öbür tavada da sosum pişiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Onu da arada karıştırıyorum. Domatesim pişti. Bir miktar tuzumu atıyorum önce. Tuzunu her zaman söylediğim gibi tadına bakarak karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi sarımsak. Biraz da sarımsağın solmasını bekleyeceğim. Şimdi kalan baharatları atıyorum arkadaşlar. Kırmızı biber, karabiber, kekik. Bu bol acılı bir sos oluyor. Siz istediğiniz kadar acısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ama acı yapın, bence güzel olur. Evet, sosumuz da oldu. Altını kapatıyorum. Patatesimi servis tabağıma aldım. Sosum da çok güzel hazır oldu. Patatesimin üzerine bolca döküyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sizlere kolay gelsin. Bence deneyin. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın.